Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, önceki dönemde olduğu gibi yeni dönemde de şehre yeni projelerle yatırım kazandırmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Ağustos ayı Belediye Meclisi toplantısının ardından AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partili Belediye Meclis üyelerinin katılımlarıyla teknik bir gezi düzenledi. Başkan Başdeğirmen ve Belediye Meclisi üyeleri ilk olarak Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün ek hizmet binası ve yetkilendirilmiş aile hekimliği birimlerinde incelemelerde bulundular. Vatandaşlara hasta muayenesinden fizik tedaviye, hasta nakil hizmetlerinden evde sağlık hizmetlerine kadar sağlık alanında birçok hizmeti sunan Isparta Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü ek hizmet binası Belediye Meclisi üyelerinden tam not aldı. Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün yaptığı faaliyetler hakkında bilgi veren Başkan Başdeğirmen, evde bakıma ihtiyacı olan, hastaneye gitmekte güçlük çeken her vatandaşımıza yardımcı oluyoruz dedi.
Biliyorsunuz nikah dairemizi. Orası sağlık birimiydi. O sağlık birimi yüz elli metrekare civarındaydı. Oradan biz buraya geldik. Orada dokuz kişiydik. Buraya gelirken yirmi bir kişi geldik. Orada bir ambulansımız vardı. Buraya gelirken üç ambulansla geldik. Şimdi burada alanımızı bin beş yüz metreye çıkardık. İçeri şimdi beraber dolaşacağız. Bir hastane havasında gezeceksiniz burayı. beş ambulansımız, iki engelli aracımız, hasta bakım, evde bakım araçlarımızla beraber tam teşekküllü kadro olup kırk yedi kişi şu anda evlere hizmette ve hastaya tedavide yardımcı oluyorlar. Pansuman olsun, her türlü eve ihtiyacı olan, hastaneye gitmekte güçlük çeken, evinde asansörü olmayıp beşinci kattaki hastayı biz indiriyoruz, tedaviye götürüyoruz. Tedavi ettikten sonra da tekrar beşinci kattaki evine bırakıyoruz. Evinde bakıma muhtaç olanlar var. Onları bizim buranın ekibi gidip bakıyor. Ve ne kadar ihtiyacı olan kişi varsa fizik tedavi, diyetisyenlik, üç ay dört ay sıra verdiğimiz zamanlar oluyor buradaki tedavi ettiğimiz vatandaşlarımıza. Her vatandaşımız buradan hizmet alabiliyor. Ayrıca resmi olarak bizim burada bir sağlık ocağı gibi olabilmemizi sağlayan belgeyi de verdi bize Sağlık Müdürlüğü. Yetkilendirilmiş aile hekimliği birimini yapıyoruz burada. Yani bir aile hekimi olarak da hizmet veriyoruz. Tüm mahallelerden gelen özellikle de fizik tedavi ve e, psikoloji anlamında ve diyet anlamında çok e, bize gelen vatandaşımız var. Bunların hepsine de hizmet ediyoruz. İnşallah daha da fazla geliştirerek yataklı bölümümüzle, tedavi alanlarımızla, muayene alanlarımızla e, kocaman bir alan oluşturduk.
Isparta Belediyesi Engelliler Koordinasyon Birimi sorumlusu Muammer Emre Gökgöz de Engelli Koordinasyon Biriminin çalışmaları ile ilgili bilgi aktardı.
iki bin on dokuz yılından beri sandalyesi olmayana sandalye veriyoruz. Bastonu olmayana baston veriyoruz. Rampası olmayana rampa yapıyoruz. Yalnız olana el uzatmaya çalışıyoruz. Kısaca bütün engelleri kaldırmaya çalışıyoruz bir engelli için.
Eğer ki evden hastaneye gidecekse nakil aracımızla hastaneye yönlendiriyoruz. Eğer ki evinin girişinde rampası yoksa Fen İşleri Müdürlüğümüzün e, aracılığıyla onların rampalarını yapıyoruz. Ve en büyüğü, en büyük ve en güzeli de gönül işi yapıyoruz biz burada. Gönüllere dokunmaya çalışıyoruz Sayın Başkanım.
dört yüz tane akülü sandalyeyi, akülü aracı engellilere ulaştırdık.
Evet.
Sadece merkez değil, köylerde. Sütçüler'de herhangi bir mahalle muhtarı arayıp benim mahallemde akülü araca ihtiyacı var deyip aradığı anda belgesini WhatsApp'tan gönderdi mi otobüse koyuyoruz, gönderiyoruz. Orada o vatandaşın kullanmasını sağlıyoruz. O engelli araçları oralara gönderiyor. Allah razı olsun.
Isparta Belediyesi Sağlık İşleri Müdürü Ender Güven, fizik tedavi ve rehabilitasyon biriminin çalışmalarını anlattı.
Sayın Başkanım, burası bizim en yoğun çalışan ünitemiz, fizik tedavi ünitemiz. Yunus Emre Devlet Hastanesi ile yaptığımız protokol karşılığında Yunus Emre Devlet Hastanesi'nin uzman doktoruna muayene olan hastalarımız tedavi olmak üzere bize buraya başvuruyorlar. Burada bizim daha önce dört yatağımız vardı. Şu anki belirlediğimiz bu alanda Başkan Bey'in talimatlarıyla sekiz yatağa çıkardık. E, rehabilitasyon için gerekli olan bütün materyalleri belediyemize temin ettik. Şu anda bizim aylık başvurumuz e, bin civarında. Hasta başvurumuz ama talepleri karşılama oranımız üç yüz elli kişi. Taleplere bu şekilde cevap verebiliyoruz. Bu da yıllık olarak hesaplarsak tabii ciddi bir rakam yapıyor. Buraya gelen hastalarımızın çoğu memnun. Yani yüzde doksan dokuzundan biz memnuniyet alıyoruz.
Başkan Başdeğirmen, evinde yatalak hastası olanlar için elektrikli yatak imkanı sağladıklarını anlattı.
Bir gün ben bu işe işte nasip oldu, belediye başkanı oldum. Bir yerde konuşurken bana dedi ki teyzenin biri, benim oğlum dedi engelli, kırk yaşında, kilosu yüz otuz. Ben bu çocuğuma dedi ne kaldırabiliyorum ağzına yemek vermek için, ne döndürebiliyorum altını temizlemek için. Biz çok zor bir hayat yaşıyoruz dedi. Ne olması lazım? Dedi ki o elektrikli yataklardan ihtiyacımız var bizim. Hemen gittik, otuz tane ihaleye çıktık. Bu elektrikli yataklardan aldık. İhtiyacı olanlara verdik. Şu anda doksan tane yatak hasta evlerinde bizim belediyenin ekiplerince teslim edildi. Oralarda yatalak hastalarının kolay hareket ettirmek, yemeğini yemek için sırtını kaldırmak elektrikle, yana çevirmek, ayağını yukarı kaldırma gibi zorluklarını artık kumandalı bunun gibi yataklarda yapıyorlar. Ve biz doksan yatağı evlere teslim ettik. Başka yerde örneği yok bunun. Hiçbir belediyede bunun örneği yok. Şunu söyleyeyim size, en büyük duayı belediye olarak bu yataklardan dolayı alıyoruz. Belediyenin imkanlarıyla yapıldı. Dışarıdan bize yatak verenler de var, para verenler var. Yatak alıverin diye. Yatak alın benim adıma dağıtın diye. O kadar çok tesisatımız var ki evlerde. Herkese mutlaka bir şekilde Isparta Belediyesi olarak dokunuyoruz arkadaşlar.